Herkese merhaba arkadaşlar. Doğru bilginin adresi Murat Dağarslanı Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün gene çok önemli bir konuyu işleyeceğiz. Beklenen o patlama, o şelale geliyor mu ona bakacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, önce şuradan başlayalım. Dün ne oldu arkadaşlar? Dün kıpkırmızı bir gün oldu gördüğünüz gibi. Her şey kıpkırmızıydı. Niye böyle oldu hocam? İşte önce ne gelmişti? JOLTS gelmişti. Ondan sonra işsizlik başvuruları gelmişti. Birazcık arttığını gördük başvuruların. Bir işsizlik başvuruları arttı. Oley yaşasın, bu kötü haber. Ama iyi haber olur böyle bir durumda. Hemen roketleyelim dediler. Roketlediler. Ondan sonra ama başka gelişmelerle <laughs> birlikte ve bir de aslında roketledikleri şeyin farkında değiller şu an. Yani ekonominin yıkılmasını roketliyorlar. Ekonomi yıkılıyor. Arka planda şirketler zarar yazmaya başlıyor. Her şey çöküyor. Enflasyonun indiği yok, düştüğü yok. Artmaya devam ediyor. Ama arkadaşlar ne yazık ki hemencik buradan kendilerine bir şey çıkartmaya, işte kötü haber, iyi haber, hemen roketleyip çıkartmaya çalıştılar. Ama ondan sonra gene pastayı yediler suratlarına ve şelale geldi ve günü bu şekilde kapattılar. Ama bizim burada inceleyeceğimiz kısım şurası bugün arkadaşlar. Şu bankacılık sektörü feci durumda. Yani dünkü job openings'e ile ilgili hani şunu da söyleyeyim, öyle geçelim. Construction'da, yani inşaat kaleminde öyle bir şelale geldi ki neredeyse uzun zamandır olmayan bir şelale gördük job openings'te, yani iş açıklığında burada müthiş bir çöküş gördük raporda arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi şurada biz şuraya konsantre olacağız. Yani şuraya bakacağız. İşte JP Morgan'ı 5, Bank of America'sı 6, Wells Fargo'su 6, işte şurada Schwab %12, işte burada Blackstone %7, BlackRock %3 falan, her şey perişan durumda. Bunun sebebine bakacağız. Şuradan zaten listesini görürseniz hani bunu durdurup büyütebilirsiniz. Şurada SVB Financial Group denen arkadaş %46. Tabii bu fotoğraf çekildiği zaman %46 idi. Bunları göreceğiz. Yani bankaları görüyorsunuz. Acayip bir çakılmış durumdalar. Dediğim gibi bu fotoğrafın alındığı anda böylelerde, sonrasında daha da beter oldular. Acaba bu niye oluyor? Ne oldu? Ona bakacağız. İşte Blackstone'la başlayalım. Blackstone ne diyor? Defaults on 531 milyon euroluk temerrüte düşmüş arkadaşlar Blackstone. İşte bu Blackstone'dan başlayan şeylerin sebebi ne? Şimdi temerrüte düşmüş. Evet, şurada bir şey göstereceğim. Buradan ufak ufak başlayalım. Unrealized gains ya da losses, yani kazançlar ya da zararlar ama unrealized, yani gerçekleşmemiş. Yani kağıt üstünde zarar ama daha gerçekleşmemiş. Bu ne arkadaşlar? Bu işte bankaların şu anki durumu. Yani bankalar ne yapıyordu arkadaşlar? İşte quantitative easing'de ne yapıyor? Fed para basıyordu, değil mi? Bu parayı hop diye vermiyordu. Ne yapıyordu? Bankalardan işte tahvil alıyordu. Ondan sonra ne yapıyordu? Onlara para veriyordu onun karşılığında. Şimdi bu quantitative tighteningl'den, easing'den quantitative tightening'e geçince ne oluyordu? Bu sefer de tam tersini yapıyordu, değil mi? Şeyi, bütçeyi, yani ekonomiyi daraltmaya çalışıyordu. Daraltmak için de işte bu para basmayı durduruyordu. Kağıt alımını durduruyordu. Bankalar peki ellerinde ne tutuyorlar arkadaşlar? Onlara da bakalım. Şimdi bankaların sürekli elinde böyle bir sistem yapması gerekiyor. Yani bu bankadan para çekilmek istediğinde, bir müşteri para çekmek istediğinde en azından stock of high quality liquid asset dediği, yani bunlar ağırlıklı tahviller tabii, bondlar. Bir de net cash outflow over 30 day, buna böldüğün zaman yani insanlar para çekmek istediğinde bankadan para çekilebilecek liquidity olması gerekiyor bankalarda. Bunları elinde tutması lazım bankalar. Eğer bunu tutamadığı zaman bankadan para çekilmek istediği zaman ne oluyor? İşte patlıyorlar. Şu an o şunu gösterdiğim, o unrealized neredeydi? Gösterdiğim şey bankaların şu anki sıkıntısını gösteriyor aslında. Onun sebebini de anlatacağım şimdi. Şurada dediğim gibi high quality liquidity asset dediği nedir arkadaşlar? İşte bunlar elinde tutması gerekiyormuş. Burayı durdurup şey yaparsanız, büyütünce birazcık bulanıklaşmış ama bir durdurup bakarsınız, bir saat üstünde anlatmayayım. İşte yüksek likidite imkanı olan şeyler tutarlar bankalar. İşte bunların içinde ağırlıklı tahvil olur. Şimdi bunu bir görselle burada anlatmış arkadaşlar. Bu görseli incelersiniz ama bunu hani kısa yoldan anlatacak olursak şimdi şöyle bir özet geçelim. Şimdi şeyler olduğunda, quantitative easing olduğunda, yani kemer gevşetme politikası yaptığında merkez bankaları ne oluyor? Piyasaya para basıyorlar ve bunu sürüyorlar, değil mi? Ondan sonra o sırada da ne yapıyor bankalar?
Ellerinde tahvil tutuyorlar, değil mi? O zaman tahvillerin fiyatı yüksek oluyor quantitative easing zamanı. Yield'lar düşük oluyor. Yani tahville yield'ın fiyatı neydi? Birbirine ters orantılıydı. Yani yield yükseldiği zaman tahvilin fiyatı düşüyordu. Peki quantitative easing zamanında bu bankalar ne yapıyorlar? Depoluyorlar, depoluyorlar, depoluyorlar tahvilleri alıyorlar, alıyorlar. Niyeydi? Çünkü quality şey lazım, liquid asset lazımdı, değil mi? High quality liquid asset dediğimiz şeyler neydi? Tahvildi. Bunları sürekli bankalar depoluyorlardı. Peki şimdi quantitative tightening'e geçince ne oluyordu arkadaşlar? O zaman yield'lar roketlemeye başlıyordu. Çünkü daraltıcı politikalara geçiliyordu. O zaman bankaların elindeki tahviller ne oluyor arkadaşlar? Şu unrealized dediğimiz grafikteki duruma düşüyor. İşte tahviller fiyatları çakılıyor, değil mi? O zaman bankalar aslında hani unrealized ama görünürde P&L'inde acayip eksiye düşüyorlar. Yani o tabii tahvili satmadığı sürece sorun yok ama eksiye düşüyorlar. Bunu yani sistem zorluyor onlara. Ama işte para çekmek istediklerinde veya işte daha yeni bir borç vermek istediğinde, kredi vermek istediğinde özellikle küçük bankaların elinde bu sefer şey kalmıyor, rezerv kalmıyor. Rezerv kalmayınca bunu şimdi gidip eksideyken realize ederse o bondları zarar edecek zaten. Onu da realize edemiyor. Zarar etmeyi de öngöremiyor. O zaman ne yapmak zorunda kalıyor? Patlıyor işte. Müşteriler hele bir de para çekmek istediklerinde, yüklü paralar çekmek istediklerinde, bankadaki hesaplarından para çekmek istediklerinde ya da kredi almak istediklerinde onlara likidite de zorlanmaya başlıyor. Özellikle küçük bankalar arkadaşlar. Yani şurayı incelersiniz bu örneği ama mantığı bu. Yani neymiş? Quantitative tightening'e geçince bankalar ellerinde bulundurdukları bondlar yüzünden, yani tahviller yüzünden sağlam unrealized P&L'ler eksi yazıyor. O yüzden çok zorlanıyorlar. İşte bunun sonucunda da ne oluyor? Bakın şurada görüyorsunuz. Şu mavi large bank, yani büyük bankalar, şu şeyde siyahta küçük bankalar. Yani küçük bankalar büyük bankalardan çok daha fazla etkileniyormuş, değil mi? Yani işte ters repoya, mortgage backed securities'e falan çok fazla yığılma vardı. Rekor gidiyordu. Şunu söylüyorduk hep işte. Buralara gidiyor para diye. Oralara gidince işte buralarda aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Mantık bu. Onun haricinde bir de ne oluyor? Household Treasury Holdings roket oldu. Yani gidiyor şimdi büyük mesela dedeler, nineler ellerinde 10 milyon, 50 milyon dolar olan abiler bunlar portföylerinde. Şimdi bir yıllık %5 verince bu abi piyasanın stresiyle niye uğraşsın? Hemen gidiyor hop oradan parasını çekmek istiyor. Parasını çekip Treasury Holdings'lere geçiyor.
Öyle olunca burası da roketlemiş bakın. Burası işte roketleyince bankalardan, özellikle küçük bankalardan, bölgesel bankalardan özellikle bu paralar çekilip oralara gittiği zaman bu bankalar iyicene darbe yiyorlar. Yani bu döngü böyle dönüp dönüp duruyor ve bankaları, özellikle dediğim gibi küçük bankaları zor durumda bırakıyor. Sadece küçük bankaları mı görüyorsunuz haberleri? Blackstone Block Investor Withdraw from işte diyor ki Blackstone para çekmeyi yasakladı <laughs> diyor. Yani adamlar çünkü para çekildikçe onların elindeki zaten likidite sıkıntılı. O likiditeleri gittiği zaman kendi şeylerini döndüremiyorlar. Döndüremeyecek duruma geldiği için hemen para çekimlerini yasaklamışlar. Peki ne oldu? Bu kripto şeyini atmıştım. Tweet atmıştım. Demiştim ki bu kripto ile bağlantılı bankalar patır patır patlamaya başladı. Niye? Çünkü FTX'in patlamasıyla ve büyük balinaların, işte FTX gibi firmaların bunların üstünden işlem yapması yüzünden oraların patlaması, bunların paraları çekmesi, kriptonun aşağı çakılması gibi durumlar bunları, bu bankaları mahvetti. Silvergate'i de işte <laughs> batırdı, sonunu getirdi. İşte şurada atmıştım bu şeyleri. Silvergate'i görüyorsunuz zaten %98 çakıldı. İşte bunun gibi bir tane daha var. SBNY, Signature Bank. Bunlar işte bölgesel bankalar çok daha feci durumda. Bunlar işte zamanında bu adamlara borç vermiş, kredi vermiş adamlar. Onlar batınca bu adamlar da o borçları, kredileri alamayınca bunlar da birlikte gidiyorlar aşağıya arkadaşlar. Wells Fargo says buy Signature Bank, the last game in crypto town. Yani Signature Bank'i Wells Fargo satın almış. Niye? Patladı çünkü. O da patladığı için. Signature Bank dediğimde bu işte arkadaşlar. SBN'ye. Bunu da biz 2 gün önce shortlamıştık. Bu zaten böyle patlayınca burada da bu adamlar takıldığını bildiğimiz için shortladık. Çok da güzel para kazandık bundan ama banka geçmiş olsun oldu. Yani bir bir özellikle kripto ile bağlantılı olanlar patlıyor. Ama demin de anlattığım gibi sadece kripto ile olan bağlantısı olanlar patlamıyor. Hepsi alarm vermeye başladı. Yani büyük bir kriz mi geliyor, çöküş mü geliyor, bankalar patlamak mı üzere? Yani bunu gelebilir, görüyorsunuz. Sıkıntı büyük. Ne diyor burada? Pre-market flow that plunged. Yani Schwab yüzde kaç düşmüştü arkadaşlar? Şurada bakmıştık. Ne diyordu? %12.77 düştü. Bunun da işte sebebi neydi? Şurada pre-markette çok büyük bir satış geldi arkadaşlar. 8,5 milyonluk share satış yedi Schwab. Niye yedi? İnsanlar bir şey görüyor da Satıyor demek ki ve işte gördüğünüz gibi block trade yapıldı burada. Acayip bir satış yiyince hissede %12-13 çakıldı. Peki bir yandan JP Morgan'ın işte bu Jamie Dimon'ın landlord dediğimiz işte bu JP Morgan zaten bir banka mı yoksa gangster mı, bunu videosunu çekmiştim, size anlatmıştım. İşte Jeffrey Epstein'le ilgili bağlantıları olduğu söyleniyor. İşte bu abinin zaten recordları, eski kayıtları belli. İşte bir sürü bulaştıkları pis iş var. Sürekli her sene bir sürü ceza yiyorlar ama ondan da değil, kara para aklamaya devam ediyorlar. İşte Jeffrey Epstein ile de bağlantılı olduğu söyleniyor. İşte Jamie Dimon'ın. İşte bakalım ondan daha yeni belgeler falan istedi mahkeme. Bakalım onun sonu nereye gidecek? Yani haber üstüne haber. Ne oluyor? Shares of SVB Financial Fall %60, işte %60 düştü arkadaşlar. Yani SVB'de dün, ondan sonra kapanıştan sonra düşmeye devam etti. İşte şurada fotoğraf çekildiğinde 46 60 civarı düştü. Ondan sonra da devam etti arkadaşlar. Yani bunlar bir şey yapıyor. Döngüye sebep oluyor. Gördüğünüz gibi bir sürü bankada bir sürü sıkıntı var. BlackRock'ta gördük. JP Morgan'da gördük. Charles Schwab'da gördük. İşte SVB'yi gördük. Silvergate'i gördük. SBNY'yi gördük. Hepsinde bir şeyler var. Ama Silicon Valley Bank yani SVB CEO'su ne dedi? Heyecanlanacak bir şey yok. Panik yapacak bir şey yok diyor. Likiditede sorunumuz yok diyor. Acaba mı yok? İşte bu kadar insanlar böyle boşuna bunu öngörmüyorlar. Ne diyor burada da? İşte banka endeksi KBW %7 düştü arkadaşlar. %7 düştü. Acaba daha dası gelecek mi? Daha fazlası gelecek mi diye soruyor Liza. Bakalım daha fazlası gelecek mi banka sektöründe? Ama işte banka sektörünün çakılınca ne oluyordu? Her şey patlayabilir. Bir Lehman Brothers'ta yaşadıklarımızı hatırlıyorsunuz. İşte ne olmuş? KBW endeksi düştü yani %6.7. Şu yani son 2020'deki işte o pandemi haricinde hiç buralara kadar endeks düşmemişti. Alarmlar çalmaya başlıyor. Yani her türlü noktadan alarmlar çalıyor arkadaşlar. O sırada da başka bir şey daha oldu. Ne oldu? Biden geldi dedi ki vergileri arttıracağız ama kimden alacağız? İşte zenginden alacağız. Ondan sonra şirketlerden alacağız. Investorlardan, yatırımcılardan alacağız bilmem ne falan filan. Ortalığı iyice karıştırdı. Şimdi ama gidiyor ne yapıyor? 842 milyar dolarlık savunma sanayi, savunma bütçesi ayırıyor. İşte Ukrayna'ya yardımlar falan. Hep ne diyoruz? Amerika Bu şeyi bütçeyi para aklamak için kullanıyor diyoruz. O kullandığı bütçeye o yüzden ona hiç kesinti gelmiyor. Ama öbür taraftan vergi alımlarını arttıracağız diyor. Yani sen gidip adamın elindeki unrealized olmamış hisseden vergi almaya çalışırsan, portföyünden vergi almaya çalışırsan işte 20'den 40'a çıkacak diyor. Ama Kaliforniya gibi daha da yüksek, zaten 40'larda olan yerlerde bu nerelere çıkar artık siz düşünün. Yani insanlar gidip %40 vergi vereceğime o zaman kardeşim stock marketle falan uğraşmıyorum. Bir yıllıkta %5 veriyor zaten. Giderim ben bondlara %5'e koyarım. Hele diyorum böyle uğraşamayacak yaşlı, emekli veya böyle çok zengin abiler, teyzeler var. Onlar giderler paralarını stock marketten çekerler bir güzel. Ondan sonra stock market bir de oradan darbe yer, bir de oradan çakılır aşağıya. Ondan sonra hadi bakalım seyredin. Yani şimdi önümüzde bir şeyler var. Hep diyoruz bu 0 DTE'ciler var. Yani zero day till expiration, yani o gün bitecek opsiyonlara oynayan bir tayfa var. Bunlar zaten markete bela oldu. Marketi sürekli zorluyor. Bu var. Ondan sonra herhangi bir tanecik kötü haberle şelale olmaya hazır bir market var. Ondan sonra şimdi bir de bankalar geldi. Bir de bu bankalar patır patır şelale etkisi patlamaya devam ederse, ondan sonra bu likidite sorunu devam ederse, bir de oradan gelirse gol, işte o zaman diyorum ya işte tarihin çöküşlerinden birini daha görebiliriz. Özellikle bunların hepsi birleşirse günlük tarihi çöküş rekoru kırabiliriz. Böyle %20-25 bir günde küt diye rekor bir düşüş yakalayabiliriz. Bu gerçekleşme ihtimali var mı hocam yoksa komplo teorisi mi? Hayır arkadaşlar, 10 ila 20 arası gerçekleşme imkanı var bunun. Yani bu da çok sağlam bir oran zaten. O yüzden dediğim gibi bir tanecik daha kötü habere bakar. İşte o kötü haber geldiği an çöker. Yalnız şurada şöyle bir şey de unutmayın. Market diyorum ya sürekli kötü haber arıyor. Kötü haber gelse de aa bak Fed tamam artık ortam iyice kötü olduğu için Fed artık daha fazla faiz arttırmaz. Durdurur veya hatta faizleri düşürmeye başlar. Arkadaşlar bu kötü haberler gelmeye devam etmesi durumunda resesyona gidiyoruz. Yani ne diyorum hep enflasyondan çıkmanın resesyon harici bir imkanı yok. Yani tarihte olmamış. Tarihte olmamış bir şey. Kasmanın da anlamı yok. Soft landing, no landing böyle bir şeyin de anlamı yok. O yüzden ne olacak? İlla bir resesyona gireceğiz yani. Bundan kaçış yok. Çünkü bu kötü haberlere seviniyor ya arkadaşlar. O kötü haberler bizi resesyona götürüyor aslında. O kötü haberler geldikçe ne olacak? Şirketler daha fazla işçi çıkartmaya devam edecekler. İşsizlik sayısı artacak, artacak, artacak. Buna seviniyorlar şu an ama sonunda bu bizi resesyona götürüyor. Onu da anlamıyor. Yani işte bu Marketi yukarı götürmek isteyen to the moon brocu tayfa, işte özellikle son Y, Z kuşağı tayfası ne yazık ki bu büyük resmi göremiyorlar. Yani onlar günlük seviniyorlar ama aslında resesyona gidiyoruz. Haberleri yok. Dediğim gibi enflasyondan çıkmanın resesyon harici bir yolu yok. Şimdi bugün anlattıklarımızdan ne anladık? Bir, bankalar ne yapıyormuş arkadaşlar? Ellerinde çok hızlı likide edebilecekleri tahviller tutuyorlarmış, değil mi? Peki tahvillerin fiyatı, değeri yield'larla ters orantılıymış, değil mi? Faiz arttırdıkça ne oluyormuş? Yield'lar, yani faizler artıyormuş ama tahvilin kendi değeri düşüyormuş. O zaman bankaların elindeki ne diyelim ona? Onların portföyü aşağı şelale oluyor, değil mi? Aşağı şelale olan bir portföy olduğu zaman ve insanlar işte şu an krediler roket olduğunda, insanlar sadece borçla döndüğünde, kredi kartları roket olduğunda durumda özellikle lokal bankalar ne yapıyor? Sıkıntı yaşamaya başlıyor. Niye yaşıyor? Çünkü likiditesi yok. Yani elinde cash kalmıyor. Elinde cash kalmadığı zaman ne yapacak? Bond satacak. Ama bondu da acayip ekside. Onu da satamıyor. O zaman patlıyorlar işte böyle bir bir. Şimdilik şeyden başladık. Kripto bağlantılılardan başladık. Onlar zaten kripto bağlantılı olduğu için anında küt diye battılar zaten. Ondan sonra işte BlackRock'ta da bir şeyler dönüyor. Blackstone'da dönüyor. İşte JP Morgan'da dönenler belli. İşte Schwab'da dönen belli. Blok satışlar yiyor. Bu adamlar bunları niye yapıyor? Niye satıyorlar? Niye kaçıyorlar buradan? Belli. Üstüne Biden bir de ne yapıyor? Vergi arttıracağım diyor. Yatırımcı zaten acayip Amerika'da çok büyük vergi veriliyor arkadaşlar. Bir de bunu ikiye katlamak istiyor. Onun üstüne realize edilmemiş pozisyonlardan vergi almak istiyor. Yani realize olmamış ki benim pozisyonum, ne biliyorsun? Bugün kârda, yarın ekside. Bugün ekside, yarın kârda. Yani realize olmayan pozisyondan vergi alınır mı hiç? Böyle saçma sapan yerlere gitmeye çalışılıyor. Bunun sonu da iyi bitmez. O yüzden diyorum büyük bir kriz mi geliyor, büyük bir patlama mı geliyor, bir Lehman Brothers olayı daha mı olacak gibi senaryolar şu an yazılmaya başladı. Önümüzde şeyleri, kanıtları size sundum. Artık yorum sizin, siz karar verin. Ama ben zaten aylardır bir işim, yani bir çökme bekliyorum. Bu yükselişlerin öyle sadece ayı rallisi olduğunu zaten biliyorum. Ama işte bilmeyen tayfa buranın dip olduğunu, artık işte ayı piyasasının bittiğini düşünen tayfa, Fed'in artık daha fazla faiz arttırmasına gerek kalmadığını, hatta faizleri düşürmeye bile gideceğini düşünen tayfa var. Ama ne yazık ki diyorum ki bu işte hep diyorum kötü haber bekliyorlar ki marketi roketlemek için, az önce yaptıkları gibi biz videoyu çekerken, yani kötü haber geldikçe seviniyorlar ama o kötü haberler aslında bizi resesyona götürecek haberler. Onu da düşünmüyorlar. Evet arkadaşlar, durum bu. Siz de yorumlarınızı yapın. Başka yorumlarınız varsa yorumlara yazın. Hiç yorumlara bir şey yazmıyorsunuz. Öyle seyredip geçiyorsunuz.
Dediğim gibi sıkıntılı durumlardayız. Bu sıfır day trade'ciler, ondan sonra bu banka muhabbeti, kripto muhabbeti, hepsi birleşince kötü yerlere gidebiliriz. Aman dikkat diyoruz. Bu dönemlerde çok fazla bulaşmayın. Ne long ne short, ikisinde de çarpılırsınız. Şu o zaten bir şey atmıştım. Grafik, timetable, yani zaman çizelgesi. O arada bir boşluk var. CPI ile FOMC arasında. Belki orada biraz trade edebilirsiniz. Onun haricinde çok fazla bulaşmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.